Evet, şimdi Yücel Bey, bir tarafta da borsa açılış beklentilerini merak ediyoruz. Ee, sizin de yine pozitif beklenti, pozitif açılış beklentiniz olduğunu söylediniz. Hemen gidelim Foreks e, Haber Editörüne Neslihan Köroğlu bizlerle birlikte. Neslihan selamlar, hoş geldin yayınımıza.
Selamlar.
Evet Neslihan, şimdi haftaya hızlı bir yükseliş mi bekliyorsunuz? Öncelikli olarak yoğun bir haber akışı vardı. A B D seçimleri bir tarafta sonuçlandı ama bunun yanında yurt içinde ise iki önemli gelişme, ekonomi bürokrasisinin aslında değişmesi ve buradaki yönetimdeki yine değişme beklentileriyle beraber borsa açılışını nasıl bekliyorsun ve bunun haricinde takip edeceğimiz yine ekonomik veriler nelerdir?
Evet, e, borsanın haftaya hızlı bir yükseliş hareketiyle başlaması bekleniyor. Analistlerin endeksin açılışına ilişkin medyan tahmini artı on iki nokta yirmi beş, ortalama tahmini ise e, on üç nokta sıfır dört puan oldu anketimizde. E, Foreks Haber Merkezi olarak yirmi dokuz aracı kurum analistinin katılımı ile düzenlediğimiz ankette en yüksek beklentinin artı otuz nokta altmış altı puan, en düşük beklentinin ise eksi iki nokta on puan olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Ankete katılan yirmi dokuz analistin yirmi sekizi pozitif, biri ise negatif açılış tahmininde bulundu. Ekonomik takvime ve gündeme bakacak olursak piyasalar senin de söylediğin gibi yeni haftaya ekonomi cephesinden gelen iki haberin etkilerini izleyerek başlayacak. E, hafta sonu önce Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın görevden alınması, ardından da e, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın henüz resmi olarak teyit edilmeyen istifa haberi e, gündeme geldi. E, bu hafta ekonomik takvime baktığımızda işsizlik, cari işlemler dengesi, sanayi üretimi ve hazine ihalelerinin e, öne çıktığını görüyoruz. Türkiye'de yarın iş gücü istatistikleri verisi açıklanacak. İşsizlik Temmuz ayında yüzde on üç nokta dört olarak açıklanmıştı. E, yarın ayrıca hazine ihalelerini de takip ediyor olacağız. Çarşamba günü ödemeler dengesi verisini izleyeceğiz. E, Foreks Haber Merkezi olarak düzenlediğimiz ve on üç ekonomistin katılımı, e, katılım sağladığı ankete göre Eylül ayına ilişkin cari işlemler medyan tahmini e, iki nokta elli iki milyar dolar açık yönünde oluştu. E, ankette en yüksek beklentinin iki nokta iki milyar dolar açık, en düşük beklentinin ise dört buçuk milyar dolar açık olarak gerçekleştiğini görüyoruz. E, iki bin yirmi yılı e, cari işlemler tahmini ise eksi otuz dört milyar iki yüz elli milyon dolar seviyesinde oluştu. Cuma günü de sanayi üretim verisi var. E, ayrıca e, Merkez Bankası'nın beklenti anketinin sonuçlarını da izliyor olacağız.
E, yurt dışı tarafta gözler e, A B D'deki seçim sonuçlarına ilişkin gelişmeler ve Merkez Bankası Başkan ve yetkililerin ard arda yapacağı konuşmalarda olacak. Konuşmalardan ilki bugün Türkiye saatiyle on üç otuz beşte İngiltere Merkez Bankası Başkanı'ndan gelecek. Ayrıca E C B'nin on bir ve on iki Kasım tarihlerinde düzenlediği bir forum var. E, bu forumun e, açılış konuşmasında E C B Başkanı Lagarde e, yapacak açılış konuşmasını. E, on iki Kasım'da da Fed Başkanı Powell, İngiltere Merkez Baş, e, Merkez Bankası Başkanı ve e, yine Lagarde'ın yapacağı konuşmayı takip edeceğiz. Cuma günü G yirmi Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları olağanüstü toplantısı var. E, Amerika'da Perşembe günü tüketici fiyatları, Cuma günü de üretici fiyatları açıklanacak. E, Cuma günü ayrıca Euro bölgesi büyüme ikinci tahminini takip ediyor olacağız. Bu arada OPEC aylık raporu çarşamba günü, Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporu ise on iki Kasım'da açıklanacak. E, Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz Neslihan, aktarmış olduğun bilgiler için diyelim.